...yakma çocuğum, dur çocuğum... ...oynaşma çocuğum, bak terlik geliyor... ...yine kafası gitti babasına çekti... ...bir dur çocuğum, bak terlik geliyor... ...akşam babana verirsin hesabını... ...dur çocuğum, bak terlik geliyor... ...sabah akşam bilmez, akşam yatak bilmez... ...bir dur çocuğum, ay, ...Berkcan yeter, şuraya da bayılacağım... ...Berkcan yeter... ay, Berkcan yeter, rezil olduk helalime. halime... ...Berkcan yeter... ...dur azıcık oğlum, kaçanında korkma var... ...Berkcan yeter... ...bir şey olsa da çeksek ya yarabbim... Ben terlik geliyor. Kaçacağım ya ben bak. Vallahi terlik geliyor. Ay sen kime çektin bilmem ki. Allah seni kahretmesin. Sen çocuk gibi ya. Kime çektim o? Ay babası. Bu çocuk beni öldürecek babası. Ay kime çekti bu yarabbim. Aha. Aha. Ay baba o. hareket. Ay ne yapacağım ben bunlarla. Ay. <laughs>